ALASTOR ve Lilith teorisi. Biliyorsunuz ALASTOR ve Lilith teorisi Hazbin Hotel topluluğunda çokça bahsedilen bir teoridir. Birçok insan bu teoriye inanıyor. Peki bu teori nedir? Biliyorsunuz pilot bölümde ALASTOR otele ilk geldiğinde diyor ki ben buraya kefaret ödemek için falan gelmedim. Ben sadece buraya kefaret ödeyerek kurtulacağını sanan günahkarların acı çekmelerini izleyip gülmek için geldim. ALASTOR ve Lilith teorisi ise bunu yalanlıyor ve şunu söylüyor. ALASTOR bir yalancı, aslında buraya Lilith'in ajanı olarak geldi. Peki Lilith kimdir? Bugün bundan size kısaca bahsedeceğim. Eğer aşağıdaki like butonuna ve kırmızı abone ol tuşuna bastıysanız başlayalım. Daha da etkili olabilmesi açısından ALASTOR gibi konuşacağım. Yani Alastor'mış gibi anlatacağım. Benim adım ALASTOR. Vox'la yaptığımız büyük savaştan sonra gücümü toplayabilmek adına cehennemin en dibine indim. Ve orada cehennemin kraliçesi Lilith'le karşılaştım. O bana yeni ruhlar bulabilmem için yardım etti. Ben de onun ayak işlerini falan yaptım. En son bana Charlie'yi kontrol etmek için otele gitmemi ve orada bir casus olmamı istedi. Peki Lilith kimdir? Lilith cehennemin kraliçesi, yani Lucifer'ın karısı. Peki ya teorinin kanıtları nedir? Bildiğim kadarıyla, bakın bildiğim kadarıyla teorinin bir kanıtı yok ama teoriyi geçersiz kılabilecek bir şey var. Biliyorsunuz Nimzi bir bölümde tefecilerden borç almış ve Alastor'ın kendisini götünü kurtarabilmesi için oteldeki herkesi tehlikeye attı otele gelerek. Ve ALASTOR tüm tefecileri öldürdükten sonra Nimzi'ye derhal gitmesini istedi. Ve bunu söylerken de şunları söyledi. Nimze, eğer kefarete inanıyorsan kalabilirsin. Ama bunun senin tarzın olmadığını ikimiz de biliyoruz. O yüzden lütfen defolup git. Yani ALASTOR kefarete inanıyor olabilir cidden. Ama şöyle bir şey de var. Belki de teori gerçektir, bilinir mi? Belki teori gerçektir ve ALASTOR bir casustur. Veya belki kefarete inanıyor olabilir. Sadece itibarının gitmemesi için bunu söylemiyordur. Ama ben ikisine de ihtimal vermiyorum. Gerçekten ALASTOR buraya eğlenmek için gelmiş olabilir. Kim bilir, belki dediğim gibi teori gerçektir. Biliyorum kısa bir video oldu ama zaten teoriyi anlatıyoruz. Yani kısa olması normal. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.